Hocam siz başlayın.
Merhaba. Kapadoka, güzel atlar ülkesi. Gerçekten çok güzel bir bölgedeyiz. Hemen arkamızda Hasan Dağı ve Ihlara Vadisi'nin devamı olan vadiyi görmektesiniz. Peri bacaları, kayadan oyma yerleşim yerleri, kilisesi, katedrali, şapeli, e, şaraphanesi ve bir yaşam ünitesini görmekteyiz. Gerçekten harika. Selime Katedrali, Kapadokya bölgesinin en büyük katedrali burada bulunmakta. E, katedral diyoruz. İşin içe-, e, katedral içerisinde on iki havarinin resimleri, Hazreti Meryem e, annemizin doğumu, yine Hazreti İsa, Hazreti İsa'nın göğe yükselişi gibi farklı şeyler simgesel olarak betimlenmiş. Müthiş bir nokta. Ee, ve bu noktayı gezerken de geçmiş yüzyıllara gidiyoruz değil mi Oktay? Ne hissediyorsun? Nasıl?
Burası aynı e, Nevşehir'deki, Avanos'taki, Ürgüp Göreme'deki e, mağaralar, kilise mağaraları gibi. Yani oranın e, ora gibi yani oradan aşağı kalır yanı yok.
Ama böyle kütlesel olarak şöyle bakıyoruz. Yani gerçekten büyüleyici yani. Peki yukarıda da
Yani bir de yüksekliği de yüksek, fazla yani.
çok fazla yükseltisi, kaya oyulmuş. Yani şurada bir de şeyden şeyi anlatmamız gerekiyor. Burada kervanlar geliyor yüzyıllar önce.
üç yüz altmış derece görülebilir yani.
Tabii kervanlar geliyor ve kervanlar bu şekilde gelip e, atları, eşekleri, binek hayvanları şurada kervan yolu dediğimiz yol yapılmış. Oradan çıkıyor ve bu binek hayvanların e, yiyip içip e, dinlendiği yerler var. İnsanlar da o zaman gelip bu şekilde burada e, dini ayini yapıyordu değil mi? Peki şunu soracağım Oktay.
Aynen.
Niye böyle dağın zirvelerine böyle izbe yerleri yapılmış? Sebep ne? Yani niye Hristiyanlar gelmiş bu şekilde yapmış?
Se, se, şimdi Hristiyanın ilk dönemlerinde Roma İmparatorluğu'nun baskısından korunmak için böyle bir yerlere kaçmışlar. Çünkü Roma askerleri e, ve Roma o zaman Hristiyanlığa müsaade etmiyordu.
Evet.
Yani Hristiyan olanlar da ibadetlerini gizli olarak yapmak zorundaydı.
Evet.
Onun için böyle e, göz önünde olmayan mağaralar yapmışlar ve buralarda saklanmışlar, yaşamışlar.
Roma biliyorsun pagan bir devlet değil mi?
Putperesti, putperesti.
Putperest bir devlet. Hristiyanlığın yayılmasıyla beraber tabii bunu ilk, ilk önce ne yapıyor? Engellemeye çalışıyor değil mi?
Aynen.
Kısıtlıyor. Hatta binlerce Hristiyan da işkence yapılıyor, öldürülüyor, katlediliyor ve benim iki milyona yakın Hristiyanın öldürüldüğü söyleniyor.
İşkence yapıyorlar, öldürüyor, öldürülüyor, katlediliyor. Tabii kaynaklarda öyle söyleniyor.
Farklı farklı hüküm kaynaklarda bu şekilde söylüyor. Farklı hükümdarlar zamanında ve o Hristiyanlar da böyle izbe, kimsenin gelmediği, kuş uçmaz, kervan geçmez, ulaşımın olmadığı bir yere gelip bu şekilde ayinlerini yapıyor.
Ulaşımı zor.
Nasıl buldun?
Burası gayet güzel yani. Ee, katedralin içindeki resimler de zamanla silinmiş.
Evet.
Silinmiş veya e, dışarıdan müdahale yapılarak silinmişti.
Evet.
Yani gayet güzel bir yer yani. Beğendim yani, geldiğimize değdi.
Büyüleyici değil mi?
Süper.
Evet, süper.
Ki yolunuz düşerse Selime Katedrali'ni e, Ihlara Vadisi'ne girmeden önce muhakkak ziyaret etmenizi öneririm. Hatta bu Selime Katedrali Kapadokya'da ilk sesli ayinin yapıldığı katedral.
Sesli ayin yap.
Sesli ayinin yapıldığı katedral burası. E, belki içeride freskler ve o ikonlar daha canlı olsaydı daha bambaşka olacaktı ama yıllar geçtikçe sonra, geçtikçe, geçtikçe ateş yakmışlar.
Evet. Ateş yakmışlar içerisinde zannediyorsun içeride.
Evet. Zarar vermiş, çizmeler, çizgiler falan var, isimler var bu şekilde.
Evet.
Evet, güzel ülkemizi gezmeye devam ediyoruz.
Aynen.